Merhaba çocuklar. Gökay bugün benimle oyun oynamak istedi ama benim işim olduğu için oynayamadım. Şimdi ben ona sürpriz yapmaya karar verdim. Aç gözlerini Gökay. Aa, bak oğlum ben sana neler hazırladım. Beraber oyun oynamak için sevindin mi annem?
Şimdi parmağını girdi. Cevap ver.
Ne yapacaksın? Hayır, düşürecek misin onları? Sen bilirsin. Sen bilirsin ama düşürme bence, gel arkadaşlarına göster nasıl oyun oynadığını. Çocuklar buraya bakın, Monster Truck'lar, Hot Wheels'ler, Thomas ve arkadaşları bütün arabalarını koydum Gökay'ın. Tabi bulabildiklerimi. Bir de arkada ne var? Bir sürü hayvanlar var. Dinozorlar, çiftlik hayvanları, orman hayvanları, deniz hayvanları. Bakın böyle çeşit çeşit hayvanlar var burada.
Böyle küçük küçük hayvanlar.
Evet, bir sürü hayvan koydum.
Anne, anne yine başlatman gerekiyor. Çünkü bir balık kalmış.
Aa süper, bir balık unutmuşuz. Getir getir getir. Aa bakın çocuklar, Gökay bir tane balina unutmuş. Hmm, ne kadar güzelmiş o balina.
Ben bir başka bir hayvan buldum. Var.
Yok, bulmana gerek yok. Gel beraber oyun oynayalım şimdi seninle. Hadi oğluşum.
Böcek görmüştüm.
Böcekleri boş ver. Gel, ben bulabildiklerimi topladım zaten.
Bunu da alayım.
Çocuklar, Gökay şu anda hala eksik var diye aramaya gitti. O gelene kadar siz bunları inceleyebilirsiniz. Geldi mi anne?
Çoktan geldim bak.
Aa, Thomas'ları getirmiş. Bir de neydi o çizgi film anneciğim?
Arka kartlar.
Harika Kanatlar'daki ee, Ceo muydu onun adı?
Ay bu Gani.
Ha, Gani. Bir de şunun adı neydi?
Tayo.
Tayo. Tayo'nun tekerlekleri kırılmış. Tayo'nun tekerlekleri kırılmış. Yazık.
Bir bir otobüs o değil mi?
Evet. Onun arkadaşları vardı ama onlar da yok. Neyse, buluruz belki bir zaman, değil mi?
Adın arkadaşları nedir?
Adı neydi arkadaşının anneciğim?
Gani, Nani ve Yogi.
Evet, evet. Hadi anneciğim şimdi oyun oynayalım istersen bunlarla. Önce hangileriyle oynayalım?
Hmm, hmm, açın.
Hot Wheels. Tamam, gel bakalım Hot Wheels'lerle oynayalım beraber seninle.
Ne oynasın?
Evet, Gökay'ın şimdi küçük bir bebek kardeşi var. O uyurken biz Gökay'la beraber oyun oynayacağız. Hangisini oynayalım anneciğim? Nasıl bir şey yapsak acaba? Düşün, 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 düşün. Nasıl bir oyun oynasak acaba? Hmm. Aa, onu taşıma oyunu. Süper. Evet. Bakın burada.
Ben hatta daha da büyük bak.
Evet, Thomas ekibinin şeyi var. Thomas ekibinin e, taşıma vagonları var burada. Sanırım odun taşıyorlar, değil mi? Bir de fıçı taşıyorlar. Biz aldığımızda bunların içinde fıçı vardı. Birinde de odun vardı ama onlar da yok.
Bak böyle geliyor. Ee, benimle oyun oynamak ister misin? Sanırım Şimşek McQueen çamura bulaşmış. Her tarafı çamur olmuş.
Son tek, son tek bakacağım. Al bunu.
Ah! <laughs> Tekme mi atıyorsun? Neden tekme atıyorsun? Ee, benim arkadaşıma neden tekme atıyorsun bakayım sen?
Al sana.
Eyvah eyvah, herkese vuruyor sakın. Ee, biz çok kalabalığız. Bizim arkadaşlarımıza bu şekilde saldıramazsın. Aa, Gökay'a bakın ne yapıyor? Savaş açtı. Ama bence savaş açmasın, arkadaş olsunlar. Arkadaş olmalarını istemiyor musun oğlum?
Anne bu arkadaş.
Bak ne tatlılar bunlar, bence arkadaş olsunlar.
Anne bu arkadaş olmak Anne bu arkadaş olmak istemiyor. Bu da bu da arkadaş olmak istemiyor.
Neden? Neden?
Çünkü bu canlı da arkadaş istemiyor.
Allah Allah, atlıyorlar yukarıdan aşağı atlıyorlar. Hey, atlamayın, kırılırsınız.
Hmm.
Kim bizi dinliyor? Kimse bizi dinlemiyor. Hay Allah, bunlar da atlıyorlar.
Ama bu düşmedi. Bu, bu kazandı bak.
Ey, onlar yarış yapıyorlar kendi aralarında, anladım.
Ama bundan ama bundan bu kazandı.
Eyvah eyvah eyvah. Atlamayın sakın. Trenler, size söylüyorum. Eyvah eyvah, ben onları güzelce derlemiştim, toplamıştım. Tüh ya, gitti hepsi. Anneciğim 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 anneciğim, hepsi dökülüyor. Ay. <laughs> Aa, inanmıyorum, hepsi gitti. Sanırım Gökay onların düzenli durmasını istemiyor. Fırlatma fırlatma. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş oğlum. Hın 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 hın. Bakın şöyle bir manzara oluştu. Bunlar niyeyse böyle atlamak istiyor.
Canavar kamyonlar siz atıyor musunuz?
Bakayım canavar kamyonuna senin. İsmini biliyor musun bu canavar kamyonun? Bilmiyor musun?
Canavar kamyon.
Hmm, bak şu çok tehlikeli gözüküyor.
Bak.
Bu çok tehlikeli. Aa, o da atladı. Bak sana doğru geliyor. Benim arkadaşımı kim atıyor buradan bakayım? Senin arkadaşın kendi atlıyor, ben atmıyorum diyeceksin.
Aha.
Aa, şakacıktan burası bir atlama pisti olsun, tamam. Bunlar yarıştılar şu anda. Evet, evet.
Atıyorlar anne.
Onlar da atlasın.
Bakalım kim kazanacak değil mi?
Oo, şimdi kazananı açıklıyoruz.
Tren.
Bakayım kim öndeymiş. Ha, bak tam şu Monster Truck, görüyor musunuz? Bu Monster Truck şampiyon oldu.
Sonra, sonra da şu, sonra ilk, ilk önce sizi herkese kazandı diye şu Monster Truck kazanmış. Sonra şu Albisa kazanmış.
Evet, bunlar hepsi değil mi?
Sonra da bu kazanmış. Buna sonra sonra da bu, sonra da bu, sonra da bu kazanmış.
Hepsi tepe taklak olmuş Gökay. Evet. Sadece sağlam kalan bak bu. Bir de şu otobüs sağlam kalmış. Bir de bunlar şu sağlam kalmış. Bu geri kalan hepsi düşmüş.
Ben böyle hiç kırılmıyorum baksana.
Ay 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 ay.
Bir de bu kazanmış. Bir de bir de bu.
Çocuklar, peki bir şey söyleyeceğim. Gökay bizi de atmasın sakın. Ne güzel de dizmiş annesi bizi.
Hadi açacağım.
Ay ay yapma yapma, ne yapıyorsun? Ay ne yaptın Gökay? Ay çok yorulacağım ben şimdi. Ben çok yorulacağım şimdi. Gökay'la beraber onları toplayacağız o zaman. Hepsini kutuya dolduracağız değil mi anneciğim?
Her şeyi atacağım.
Aa, çılgın bir oyun oynadık. Böyle oyun mu olurmuş? Olmaz ki böyle bir oyun.
<laughs> Attım. Attım hepsini. Attım. Attım. Sen daha güzel kazandın anne.
Ee, eh. Neyse Gökay hepsini toplayacak şimdi. Kutunun içine koyacak onları. Değil mi anneciğim?
Evet. Hadi bak.
Arabaları araba kutusuna, ee, oyuncakları da oyuncak kutusuna koymamız lazım.
Başka bir anne bunları da yüklemesine koy. Yüklesi, yüklensin de şu anda akbisi otoparkına koyalım.
Tamam hadi otoparkına koy bakalım onları.
Hadi bas babacığım, bas hadi.
Koy bakalım otoparkına onu.
Hadi bas anneciğim. Bas daha.
Bastım bastım. Tamam. Hmm.
Bunu koyalım mı?
Evet. Gökay. Anneciğim. Anneciğim el sallasana. Görüşürüz de.
Görüşürüz. Bye bye.